Merhaba, ben Kadir Kirişçi ve bugün günlerden 27 Şubat ve birkaç tane gelen soru üzerine bu konuyu anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta benim önceden yaptığım bir fotoğraf bu. Sadece örnek amaçlı açtım şimdilik. Gördüğünüz gibi bir taraflar, burası mesela kırmızı iken burası sarı iken buralar hep siyah beyaz. Buna İngilizcesi bu olayın cut out oluyor. Google'dan arayabilirsiniz. Cut, C-U-T, out, O-U-T olaraktan Google'dan arayabilirsiniz. Belki daha detaylı bir şey istiyorsanız ki ben size basit şekilde nasıl yapılabileceğini anlatmaya çalışacağım. Kendi fotoğrafımı size bir daha çalışmamak istediğim için başka bir basit bir fotoğraf seçtim. Ama aynı şekilde anlayacağınıza eminim. Bunu kapatıyorum şimdilik. Fotoğrafımız bu. Ağustos ayında galiba Ankara metrosunda çektiğim, yani lüzumsuzca çektiğim aslında bir şey. Neden çektim aslında bilmiyorum. Hatta ben şimdi buldum bunu. Bu fotoğraf üstünde aynı efeği vermeye çalışacağız. Layer'ımızı kopyalıyoruz tekrar. CTRL J ile Jale'nin J'si. Tamamdır. Düz, hani perspektif de normal. Ardından siyah beyaz yapacağımız için fotoğrafı Black and White'ı tıklıyoruz. Veya Image Adjustments Black and White Alt Shift CTRL B. Hemen deneyelim nasıl oluyormuş. Alt Shift CTRL. Harika oldu ama ben bu menüyü beğenmediğim için normal buradan yapacağım. Evet, menümüz burada açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi siyah, siyah beyaz yapıcı arkadaşımız burada. Burada kendine ait bir tane maskı var. Bunun hemen adını değiştirelim. Hani piçlik olmasın. Tamam. Şimdi siyah beyazımız buradan açıldı. Şurada küçük ele tıklayarak, bir kısa yolu yok bunun benim bildiğim kadarıyla en azından. Ve auto'ya tıklayarak kendi bunu seçerseniz kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Bunu auto'ya basarsanız kendi kafasına göre ayarlayacaktır. Ben bunu da yapmak istiyorum. Seçiyorsunuz. Bir tane küçük çubuk çıkacak. Karartmak veya aydınlatmak istediğiniz yere üstüne gelip tıklıyorsunuz. Sağ sol yapınca bazı yerlerde renk değişikliği görebilirsiniz. Mesela sol taraftaki şu kapıda renk değişikliği oluyor.
Eğer böyle tek tek uğraşmak istemezseniz şuradaki renklerle de bunu yapabilirsiniz aslında. O kadar da zor bir şey değil. Ben sadece her yöntemi göstermek istedim. Kısacası fotoğraftaki kırmızı renkleri, sarı renkleri, yeşil, açık mavi, mavi lacivert ve mor pembe gibi olan renkleri bunlardan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela resimde sadece kırmızı bir nokta olsaydı bununla onu hemen etkileyebilirdik. Ama unutmayın ki her fotoğrafın içinde kırmızı, mavi ve yeşil renk vardır. Hani herhangi fotoğrafta bu renklerden biri karşınıza çıkacaktır. Çünkü channel'larda mavi, kırmızı ve yeşil var. Hani bu engelleyebileceğiniz bir şey değil. Mesela çerçeveler sarıydı bildiğiniz gibi. Mesela sarıyla oynadığım zaman direkt ya kararıyor ya bembeyaz oluyor. Sadece örnek göstermek için yaptım. Her neyse. Maskımızı seçiyoruz. Brush. B'ye basıp boyunu azaltıyoruz. Hemen bu boyu azaltma yöntemi de ben söyleyeyim. Alta basılı tutup mouse'unuzda sağ tuşa basılı tutup sağ sol yaparak boyutunu yukarı aşağı yaparak da ne kadar yumuşak olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu işler için yumuşak bir fırça her zaman çok daha iyidir. Başlıyoruz. Siz bunu istediğiniz her türlü şeyde yapabilirsiniz. Mask seçili, unutmadan aşağıda kopyamız var. Rengini normal hale getirmek istediğimiz yerleri bu şekilde boyuyoruz. Tabi siz biraz daha özenli olursanız eğer çok daha iyi olur. Ben sadece hızlıca gösterip sizi kendi kanatlarınızı uçmaya bırakmaya çalıştığım için hemen üstünden geçi geçi veriyorum. Normalde bunu böyle hani küçük küçük yapıp şöyle şöyle boyamak lazım ki biraz daha kaliteli dursun. Ama o kadar zamanımız olmadığı için ben hemen bunu yapıyorum böyle. Tamam. Galiba bu kadar yeter. Herkes mantığı anladı umarım. Şurada bitsin. Tamam. İstediğim, aslında ben hepsini boyamak istiyordum. Ben bir şey istersem elde ederim. Tamam, ben hepsini boyamak istiyordum. Dediğim gibi. Hepsini boyadım. Şimdi gördüğünüz gibi her yer siyah beyaz ama benim boyadığım yerler kendi eski renginde. Neden? Çünkü maskı seçtiğin zaman diyorsunuz ki siz beyaz yerleri uygula, siyah yerleri uygulama. Ben siyah boyadığım yerleri mask bu siyah beyaz yapan zımbırtı görmüyor kısacası.
CTRL basıp tutup i'ye basarsanız maskın değiştiğini görürsünüz. Mesela beyazdan siyah veya siyahtan beyaza. Yani boyadığım taraf siyah beyaz efektini kullanırken boyamadığım taraflarsa normal kendi renginde olacaktır. Belki kullanışlı gelebilir diye bunu da söyledim. Kısa yoldur bu da. Sonra maska geliyorsunuz. Windows'da nerede? Windows'da var. Mask. Buradan Windows'a gelip mask'ı seçebilirsiniz. Buradan geldiğiniz zaman ben genellikle şu feather denilen yeri 1-2 piksel px yani arttırmakta fayda görüyorum. Çünkü neden? Eğer işi adam gibi yapıp hiçbir tarafı taşırmasaydınız bu şey hiç inandırıcı durmayacaktı. Böyle nasıl diyeyim, kesik kesik olacaktı sanki. Şöyle hemen örnek göstereyim. Şurayı tekrar boyuyorum ya. Tamam. Kenarlar mesela hep böyle olacaktı. Böyle kenarlar hep böyle beyazlı beyaz olacaktı. Bakın gördüğünüz gibi. Feather 0. Hafif arttırıyorum. Arttırıyorum. Biraz daha inandırıcı durmaya başlıyor. Biraz daha kaynaşıyor. Arkadaşlarıyla kaynıyor. Kısacası bu kadar. Feather'ı biraz daha arttırdığı zaman 2, 3, 5'e kadar genelde iyidir. Çok fazla abartırsanız biraz saçma sapan durabilir. Ki bu fotoğrafa güzel oldu sanki. Böyle yakıştı. Dediğim gibi fotoğrafla alakalı olan bir şey bu. Hatta mesela şuradaki sigara içmeyin şey olsaymış. Neredeymişim ben? Keklik mi? Yok. Neresi burası lan? Neyse ben metronun herhangi bir yerindeymişim. K ile başlıyor. Dikle bitiyor. Güzel. Hatta eğer hemen yapabilirsem şunu da kaldırmayı deneyeyim buradan ben. Healing Brush'ı alıyoruz. Healing Brush'ı öğrenmeniz çok önemli. Her defasında örnek gösteriyorum. Alta basıp tutup bir yeri seçiyorsunuz. Evet, yukarıya da kopyaladı. Büyük ihtimalle olmayacak. Çünkü yukarı doğru da kopyalandı bu. Tüh. Spot Healing böyle yerlerde kullanırsanız genellikle çok kötü bir sonuç veriyor. İyi, bu sefer vermedi. CS5 kullanıcısıysanız şu zımbırtıları kullanarak bir tane seçme yapıp ters tıklayıp fill'e gelip Content Aware'e gelip OK'ye bastığınız zaman o size mucizevi bir etkiyle orayı yok edecektir. Ama CS4'te 3'te yok bu, sadece 5'te var. 5X'te galiba var sadece. Emin değilim. Her neyse, gördüğünüz gibi fotoğrafın öncesi Sonrası. Budur. Eğer başka bir sorunuz varsa, kanka şunu nasıl yapıyoruz, hacı şunu nasıl yapıyoruz diye sorularınız varsa özel mesaj atabilirsiniz. Videonun altına büyük ihtimal ulaşım bilgilerini ben koyarım. Mutlu Photoshop'lar.